Türkiye'nin bütün aziz ve asil insanlarına selam olsun. Ben Hanif Sahil Sultan. Beş yıl Türkiye'de yaşadım. Ve bu süre boyunca Türkiye hükümetinden ve halkından her zaman büyük bir memnuniyet duydum. Türk milletinin çok güzel ve köklü bir kültüre sahip olduğunu gördüm. Bu kültür öyle güçlü ve etkileyici ki sadece beni değil, bütün dünyayı kendine hayran bırakmaktadır. Askeri kurumlarınızda gençlerinizin askeriyle ne kadar büyük bir istek, gurur ve coşkuyla gittiklerine bizzat şahit oldum. Bunu asla unutmayacağım. Koronavirüs durumunda Afgan bir yeni genç cesedi İran-Türkiye sınırından getirildiğinde yeni genç Türkiye'ye kaçak yollarla girmek istiyordu. Ancak ne yazık ki genç bir Afgan yeni genç Türk sınırında hayatını kaybetti. Genç bir Afgan erkeğinin cesedi çok yüksek bir dağda bulundu. Kardeşimle birlikte Türk hükümetinden cenazenin Afganistan'a nakli konusunda yardım istedik. Cenaze töreninde son derece saygılı davranan Türk askerleri bizimle işbirliği yaptılar ve acılarını paylaştılar. Onların samimiyetini asla unutmayacağım. Çünkü Afgan cesedi bir kaçakçı tarafından yüksek bir dağda bırakılmıştı. Dağ o kadar yüksekti ki kimse cesedi tek başına aşağı indiremezdi. Nihayet saat on birde Türk askerleri ve subaylarıyla birlikte ayrıldık. Cesedi saat on yedide geri getirdik. Cenazeyi Afganistan'ın Celalabad şehrindeki anasına gönderdik. Ve Afganistan'daki merhumun ailesine telefonla ulaşıldı.
Türkiye halkına ve hükümetine çok minnettarlar. Merhumun ailesinin mesajını iletmeyi inancımın bir gir olarak görüyorum. Ve siz bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Özellikle Türkiye, İran, Doğubayazıt, Erzurum sınır mefuzlarından dürüst hizmetinizi gördüğümde bu bana motivasyon verdi. Askerilerinizin veda törenini hatırlıyorum. İçimde bir his vardı ve bir şeyler yapmam gerektiğini düşündüm, çok fazla düşündüm. Aklıma bir askeri şarkı geldi. Biliyorum ki siz her alanda güçlü ve mükemmelsiniz. Aslan bana ihtiyacınız yok. Bu vesileyle size özel bir teşekkür etmek istiyorum. Ve sesimi tüm Türk halkına duyurmaya çalışıyorum. Türk halkı neden benim sesimi duymalı? Çünkü Afganistan ve Türkiye arasındaki dostluğun sonsuza dek istikrarlı kalmasını istiyorum. Bu yüzden askerler bölümünüzde bir şarkı yapmak istedim. Elbette sana hediye olarak vereceğim. Umarım bu hediyemi kabul edersiniz. Şarkıda veya şarkı sözlerinde hangi bir hata varsa tüm Türk halkından özür dilerim. Çünkü ana dilim Farsçadır. Sana ne hediye alacağım? Düşündüm. Yapabileceğim tek şey buydu. Yaşasın Afgan-Türkiye dostluğu. Afganistan ve Türkiye arasındaki dostluk yüz beşinci yıl dönümü kutlu olsun.
Aşarım başarırım yar, her şeyi ben yaparım. Tek başıma çözemesem beni başıma yaparım. Ben gidiyorum askeri, bizim bayrak kırmızı. Yaşayasın Türkiye, canım canım Türkiye. Aşarım başarırım yar, her şeyi ben yaparım. Tek başıma çözemesem beni başıma yaparım. Ben gidiyorum askeri, bizim bayrak kırmızı. Yaşayasın Türkiye, canım canım Türkiye.
Birlik beraberlik ile her sorunu çözeriz. Eğer sınır Gördüysek köprü yapar geçeriz.
Ben gidiyorum askeri, bizim bayrak kırmızı. Yaşayasın Türkiye, canım canım Türkiye. Elini varay arkadaş, düşmanlara gidelim. Gidip de evimizi bin başlarla denelim. Ben gidiyorum askeri, bizim bayrak kırmızı. Yaşayasın Türkiye, canım canım Türkiye. Elini varay arkadaş, düşmanlara gidelim. Gidip de evimizi bin başlarla deneyelim. Ben gidiyorum askeri, bizim bayrak kırmızı. Yaşayasın Türkiye, canım canım Türkiye.
Birlik beraberlik ile her sorunu çözeriz. Eğer sınır gördüysek köprü yapar geçeriz.
Ben gidiyorum askeri, bizim bayrak kırmızı. Yaşayasın Türkiye, canım canım Türkiye. Gel beraber dost olup da çiçek gibi açalım. Diken olup düşmanların kalbinde sıçrayalım. Ben gidiyorum askeri, bizim bayrak kırmızı. Yaşayasın Türkiye, canım canım Türkiye. Ben gidiyorum askeri, bizim bayrak kırmızı. Yaşayasın Türkiye, canım canım Türkiye.
Gel beraber dost olup da çiçek gibi açalım. Diken olup düşmanların kalbinde sıçrayalım.
Ben gidiyorum askeri, bizim bayrak kırmızı. Yaşayasın Türkiye, canım canım Türkiye. Ben gidiyorum askeri, bizim bayrak kırmızı. Yaşayasın Türkiye, canım canım Türkiye.